Şırdan. Şırdan videosu izleye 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 en son bugün şırdan yaptık. Az daha kola gitmişti. Çek. Evet Halil.
Bu normalde
Vur limonu kimyonu, ipini çıkar.
Ha, ipi var değil mi bunun?
İpini bırak, başından dişleyeceksin. Dursun o. Dağıtma onu da.
Dağıtmıyorum oğlum. Dur abi, ipi çıkaralım bir.
O niye o kadar zar gibi oldu incecik?
Şey çok pişti.
Ne pişince zarlaşır mı? Ne alakası var ya?
İnceydi de bir de içinin dolması fazla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kanki bence pul biber de vur. Pul biber.
Ya şırdanı namından ye, o ne ya?
Yiyorum.
Hadi hadi bismillah.
Bence çok iyi.
Allah Allah. Videoya devam et.
Bence çok iyi.
Döndür bunu.
Bence
Oğlum peki bu niye bu kadar darmadağın oldu ya?
Çok şişti o.
Allah Allah. Sen buna iyi dedin.
Tadı çok iyi.
Evet yenilebilir yani. Çok da şey değil.
Yo, bence tadı güzel.
Sadece herhalde içine çok koyduk, o yüzden şey oldu.
Fazla pişirdik onu.
Fazla pişirdik değil mi? Dağıldı çok da.
Normalde onun böyle tutup kaldırabilmemiz lazım.
Ben bir tane de alıp geleyim mi?
Al gel.
Al gel.
Dur bakalım. Gerçekten kötü. Çok şey olmuş ya. Şu benim açımdan buradan çıkıyor musunuz? Benim bak. Oğlum bu yavru fare gibi la. Oğlum benim dünyanın en iğrenç şeyi şu an. Sanki fare yaşladık getirdik koyduk masaya ya.
Neyse.
Pis boğazım yüzünden öleceğim yerken. Vallahi.
Yenilmeyecek bir şey değil.
He?
Yenilmeyecek bir şey değil diyor.
Bence bu var ya çok güzel bir şey. O yapıyor ya. Ama buna bol limon mu sıkayacı o?
Aha. Var mı limon abi zap diye vuruyor ona da işte. Buradan limon şeyi düştü aşağıya. Ha ha ha. Kas kas clay.
Bakacak mı tadına orada? Şu taraftan bak, bu taraf lezzetlidir ha buradan. Al ayarlıyorum ben şimdi sana.
Ya onu elle yiyeceksin ama o öyle olmaz.
Ben bunu elim nasıl darmadağın olur bu.
Ben yiyeceğim şimdi içeridekini.
Elle yenmez.
Yok ya.
Yenir yenir. Şırdancı Mehmet gibi vuracağınız onu ağzıma.
Diyorum ki.
Darmadağın olur.
Vurulmuyor ki.
Çok piştiği için pilavın baharatını alabiliyor musun?
Ne oldu?
Çok kötü.
Niye?
Tadı çok kötü hacı. Ay istifredesim geldi. Hacı yok, bu yenecek bir şey değil. Yani bu yenecek bir şey değil. Bunu buraya koyuyoruz.
Öbürünü mü deniyor şu an?
Onu deneyecek Osman denesin. Ben tadına baktım, bu benim damak tadım değil yani.
Gel al kamerayı şimdi bak şırdan nasıl yenir ben size göstereceğim. Tut.
Kanka orası dağılmış, o öyle kalkmaz havaya.
Ay çok kötü oldu. Ne kadar acayip kötü oldu.
Ben Şırdancı Mehmet'in yanına gittim. O tencereden alışını, ağza sokuşunu falan ben biliyorum şırdancı.
Bak paramparça olacak şuradan, iyi izle.
Şimdi bak şırdancıda bir kere böyle bir şey yok. Bu bizde.
Heh, şimdi bak. <laughs> Alamayacak onu, bak bak.
Şu okşayacaksın, anladın mı burayı? Burayı okşayacaksın. Yani Şırdancı Mehmet öncelikle derdi ki şurayı ağzınıza alacaksınız. Anladın mı? Bunu hissedeceksin. Yani çocuk sünnet olur ya, burayı hissedeceksin. Bunu güzel abi elin içine yatırdın mı? Yatırdın. Bunu şimdi evde olduğumuz için ev imkanları biraz kısıtlı. Lavaboya geleceksin. Bunu biz biraz fazla pişirdik. Şu başını oynatmadan tutacaksın şöyle. Başını tutacaksın. Tuttun mu? Ağzına doğru böyle, hayır bak. Bak görüyor musun? Bak. Bak şöyle. Önce sıcaklığını bir kontrol edeceksin. Ağzın yanmasın diye. Şöyle bak. Hı, kontrol ettik. Yenebilir. Ondan sonra
Evet, sonra?
Şırdancı böyle değildi. Abi boku duruyor üstünde ya. Bok aa. Bunu yapamadık. O yüzden ziyan etmiyoruz. Bunu ne yapıyoruz? Sokak hayvanlarına veriyoruz. Yani biz ölürsek onlar da sokakta azalsın diye ama değişik yani, biraz sıkıştırınca şırdan kayboluyor. İçindeki pilav ortaya çıkıyor. Ama değişik yani. Buradan Şırdancı Mehmet'e meydan okuyorum. Şırdanı bu hale getiremezsin yani. Aç çöpü aç. Oo.
Çay var mı?
Var var. Biz ilk önce normal yemek yemişiz.
Kesinlikle evde denemeyin.